Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte patates salatası yapacağız. Patates salatası için malzemelerim, ben 6 adet önceden haşlamış olduğum patatesi burada görüyorsunuz zaten. Bunları rendeleyeceğim. Ve onun içerisine de ilave edeceğim şey, tenceremizin içerisine zeytinyağı, bir baş soğan, onu da rendeledim. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullandım ben. O da arzuya göre değişebilir miktarları. Daha sonra maydanozumuz var, taze soğanımız var, nanemiz var ve baharatlarımız var. Pul biber, tuz, kırmızı toz biberimiz, karabiberimiz ve kimyonumuz var. Üzerini süslemek içinse 400 gram süzme yoğurt, 2 diş sarımsak rendeledim. Dereotumuzu, kapya biberimizi, önceden ayırmış olduğum bir şekil verdiğim patatesimizi ve nanemizi de süs olarak üzerine kullanacağız arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Zeytinyağı, soğanımız ve salçamızı güzelce kavuracağız arkadaşlar. Patates salatalarının çeşit çeşit yapılışı var. Ben rendeleme yöntemini seçiyorum arkadaşlar. Baharat ilavemi yapıyorum şu an. Ocağın altını kapadık arkadaşlar. Bitti. Şimdi sıra patates rendelemesinde. Tekrar tam ezilmesini sağlamak amaçlı patates ezicisini de getirdim. Bir de onunla güzelce eziyorum. Tam ezildiğinden emin olacağım. Şimdi biraz önce ocakta kavurmuş olduğum soğan ve salçayı da ilave ediyorum. Bunlar burada soğurken ben yeşilliklerimi doğramaya başlayacağım arkadaşlar. Bunların lezzeti birbirine geçsin güzelce. Taze soğanlarımı doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Ben bayağı bir küçük doğruyorum.
Renk cümbüşü değil mi? Tabağımıza boşaltıyoruz. Devam ediyoruz şimdi üzeri için. Süzme yoğurdumuzun üzerine arkadaşlar 2 diş sarımsak ilavesi yaptım. Rendelemiştim güzelce. Süslemesini yapayım. Dereotumuzu yerleştirdim. Buyurun görsel şölenimize. Kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.